Evet, Cuma Klasiği diyeceğiz. İkinci bölümde de Sinema Yazarları Derneği üyesi Sayın Hasan Nadir Derin de Skype bağlantısıyla katılacak programımıza, sinema dünyasındaki tüm gelişmeleri soracağız. Hoş geldiniz efendim yayına.
Hoş bulduk.
Sezonun son programı. Çok ilginç günler yaşadık. Sinema sektöründe de ilginç gelişmeleri paylaştık. Çok şaşırdığımız hususlar oldu. Pandemi sürecinde özellikle dijital platformlardaki yükselmeyi tartıştık, konuştuk. Sinema salonlarındaki seyirci sayısının ne kadar düştüğünü konuştuk. Pandemi süreci bitmiş görünse dahi nasıl bir yılı geride bırakıyoruz?
Evet, aslında şu anda yani yaz aylarına girdiğimiz için tekrar seyirci sayısında bir düşüş söz konusu. Ama hani dediğimiz gibi geçen hani pandemi öncesine göre de hani yazları karşılaştırdığımız zaman da aslında daha düşük seyirci sayısındayız. Hani pandemiden tam çıktık. Hani insanlar, seyirciler sinemalara gelecek denirken tabii bir yandan ekonomik kriz vesaire oldu. Bilet fiyatları yükseldi. Hep benzer şeylerden bahsediyoruz ama yani o yüzden çok belirgin, insanların çok hani merak ettiği, bir an önce sinemada görmek istedikleri biraz büyük bütçeli filmler işte gene iş yapmaya devam ediyor.
Hı hı.
Mesela Jurassic World hala hani en çok izlenen film şeklinde gidiyor. Yani son birkaç hafta için yılın en çok izlenenleri arasında galiba 3. ya da 4. sırada gerçi şu an için. Top Gun Türkiye'de o kadar iş yapmadı söylemiştik ama özellikle Amerika'da çok iyi gidiyor. Bir yandan böyle, bir yandan dediğiniz gibi dijital platformlar pandemi sırasında çok yükseldi. Belki onlar hani bir miktar abone kaybını yaşamışlardır. Ama platformlardan Türkiye piyasasına giriyorlar biliyorsunuz.
Hı hı.
Girmeye başladılar, daha sırada bekleyenler de var. Türkiye için özel işler de yapıyorlar. Hani diziler, filmler vesaire. Hani bir anlamda daha çok televizyona aslında andırıyor gibiler. Yani şu anda hani bir takım kanalların ki mesela başlarındaki Türk yöneticiler de aslında o kanallardan gelen kişiler biraz. Onların programlarını bir miktar yansıtıyor gibiler şu an için. Bakalım hani ilerleyen günlerde nasıl olacak? Onları da zamanla konuşacağız, göreceğiz.
Eylül'de bakalım nasıl olacak. Bilet fiyatları epey arttı.
Evet.
Ne kadar minimum maksimum bize bir fiyat verebilir misiniz?
Yani şöyle diyeyim, en azından Ankara için muhtemelen Anadolu şehirlerinde daha düşük bilet fiyatları vardır.
Hı hı. Uygundur.
Şöyle diyeyim, hani 30'dan başlıyor aşağı yukarı ama mesela özel salonlarda vesairelerde o 70'e kadar çıktığı oluyor hani.
Hı hı.
Yani öğrenci 30'dan başlayıp tam 70'e kadar çıkıyor diyebilirim. Öyle hani biraz geniş bir skala oldu ama hani En azından şey diyebiliriz, hani arada söylüyorum, bu yılın bilet fiyatları ortalaması 30 lira civarına gelmiş durumda şu andaki, hani yıl başının da dahil olduğunu düşünürsek biletlerin daha ucuz olduğu dönemi, şu anda tüm Türkiye genelinde bilet fiyatları ortalaması 30 lira civarında 2022 yılı için.
Hı. Evet. Tabii orada popcorn savaşlarını yaşadık. Geride bıraktığımız yıllarda 2019'un bir bölümünde. Sonra pandemi geldi. Hakikaten çok ilginç şeyler yaşadık. Peki o zaman belgesel günleri, 15. İstanbul Belgesel Günleri ile devam edelim biz bu hafta konuşacağımız konulara.
Aslında orada bir ufak ekleme daha yapayım. Hani bu dijital platformların sinema yasası dediniz, yani oradan aklıma geldi.
Tabii.
Biliyorsunuz hani Türkiye'de
Denetlenmesi süreci mi? Evet.
sinema dijital platformlar 5 ay sonra gösterebiliyorlar filmleri.
Hı.
Öyle bir sınırlama var. Örneğin o yüzden işte Amerika'da öyle bir sınırlama yok, yaklaşık 45 gün 60 gün civarında. O yüzden mesela aynı dijital platform iki tarafta da hizmet veren aynı filmi mesela Amerika'da koyarken bu hafta bir örneği yaşadık. Örneğin Doctor Strange'in ikinci filmiyle Türkiye'de o film gösterilemiyor. Hani o da hani ilginç bir durum olarak, hani belki bilmiyorum yani önümüzdeki günlerde, yıllarda o nasıl şey yapacak? Tabii sinema salonları sahipleri bunu istemeyecekler. Onlar 5 ay süresinin devam etmesini istiyorlar tabii ki. Bilmiyorum ne gösterecek. Bir yandan da hani dokümentariste de bağlamak gerekirse buradan o da işte 15.si düzenleniyor İstanbul Belgesel Günleri. Pandemi döneminde 2 yıl online yaptılar. Bu yıl tekrar fiziksele döndüler. Orada da aslında zaman zaman konuşmuştuk sizle. Ben hani bu çevrim içi dijital festivallerin tüm filmler için olmasa da festivallerin bir yan bölümü olarak devam etmesinin iyi olacağını düşünmüştüm. Şu an için öyle bir durum da gözükmüyor aslında. Pandemi önünde tamamen fiziksele dönmüş gibiler festivaller. Hemen hepsi. Documentarist de öyle. Halbuki yani bence kişisel fikrim, her ne kadar yani sinema salonunda film izlemeyi çok seviyorum. O notu da düşmek kaydıyla hani en azından mesela büyük şehirler dışındaki şehirlerdeki seyirciler çok zor ulaşıyor bu tip filmlere.
Hı hı.
Hani biz bile şu anda hani İstanbul'da bu festivalde gösterilecek olan filmlere hani Ankara'dan ulaşamayacağız oraya gitmediğimiz sürece. Tekrar vurguluyorum, tüm filmler için olmaz evet, ama filmlerin bir kısmına ayrı bir bölüm olarak online olmasının iyi olabileceğini hala düşünüyorum ben kişisel olarak. Festival yarın başlayacak, bir hafta sürüyor, 30 Haziran'a kadar. Yani adından da çok belli zaten, belgesel filmler üzerine. Çoğunlukla Türkiye'den ama birkaç tane yabancı belgesel de mevcut.
Ben daha önce izlemiş olduklarımı çok az birkaç tanesini önermiş olayım. Burada zaten bahsettiğimiz filmler zaman zaman. Aşk, Mark ve Ölüm, Almanya'ya giden Türk işçilerin aslında oraya müzik, yani Türkiye'den müziği de götürmesi ve oradaki hani Türkiye'den giden işçilerin yaşamlarıyla yıllar içinde oradaki müziğin de etkilenmesini anlatan çok başarılı bir belgesel bence. Hani İstanbul'da olan seyircilere kesinlikle öneriyorum. Bay Bahman ve sınıfından çok bahsetmiştik. Çoğunlukla mültecilerin yaşadığı bir, yine Almanya'da bir şehirde bir okulda geçen, ilkokulda geçen bir belgesel. Çok uzun bir belgesel ama hoş bir belgesel. Türkiye'de de bağlantıları var. Bekleyiş, bekar bir kadının, İstanbul'da yaşayan bekar bir kadının anne olma sürecini anlatan bir belgesel. O da hani etkileyici bir belgeseldi. Bitmemiş cümlelerden Uçan Süpürge'de bahsetmiştik. Aslı Erdoğan'la ilgili bir belgesel. Aslı Erdoğan'ın işte Türkiye'den Almanya'ya gidiş sürecini ve orada yaşadıklarını anlatan, bu son hastalığından önce çekilmiş bir belgesel tabii. Ama orada hani yazma hevesini de kaybettiğini gösteren bir belgesel. O açıdan da biraz hüzünlü bir belgeseldi. Bir de Nelly ve Nedine'den bahsedeyim. O da Almanya'dan gelen bir belgesel. Daha sonra, evet, İsveç ve Belçika yapımıymış ama hani Almanya'da şöyle bir bağlantısı var. Toplama kamplarından birinde 1944'te tanışan ve orada sevgili olan iki kadını anlatıyor. Bunlar işte bu durumu uzun yıllar boyunca herkesten gizlemek zorunda kalıyorlar ama bir şekilde beraberliklerini de devam ettiriyorlar. O da ben hani İngilizce altyazı olmadan bir şekilde izlemek zorunda kalmıştım filmi Berlin Film Festivali'nde. Bir kısmını anlamayarak ama ilginç bir belgeselde diyebilirim.
Evet. Bu arada sadece 4 dakikamız kalmış, onu da hatırlatmak isterim. Çünkü 3'te vizyon filmi konuşacağız.
Tamam. Elvis bu haftanın en çok herhalde izlenebilecek filmi. Yani Türkiye'de ne kadar izlenen açıkçası biraz şüphelerim var ama Amerika'da biliyorsunuz Elvis çok büyük bir ikon ve onun hayat hikayesi son yıllarda müzisyen hayat hikayeleri biliyorsunuz hem Türkiye'de hem daha doğrusu önce Amerika'da sonra Türkiye'de çok ilgi çekti. Yani Elvis çok belli zaten isminden, Elvis Presley'in hayat hikayesini anlatıyor. Anladığım kadarıyla biraz uzun süresi, yani anladığım kadarıyla bayağı ölümüne kadar olan hayatını anlatıyor. Oscar'larda adı geçebileceği, özellikle Austin Butler'ın genç bir oyuncu, yani 30 yaşında Elvis'i canlandıran, Oscar'larda adı geçebileceği söyleniyor. Tom Hanks de onun menajerini canlandırıyor. Yönetmen Baz Luhrmann çok fazla filmi yok ama özellikle benim çok sevdiğim iki filmi var. Moulin Rouge, Ve Romeo Juliet'in şu Leonardo DiCaprio'lu uyarlaması. Her ikisi de çok başarılı filmlerdi. Çok sık film çekmeyen bir isim. Son filmleri de o kadar başarılı olmadı ama Elvis iyi eleştiriler aldı. Açıkçası benim merak ettiğim bir film.
Evet, o zaman Siyah Telefonla devam edelim.
Siyah Telefon haftanın yabancı korku filmi. Bir miktar raflarda bekliyordu bu da. Scott Derrickson'ın yönettiği bir film. Küçük çocukları kaçıran bir kötü adam var. İşte bu çocukları kaçırıp işkence ediyor. En son kaçırdığı çocuk işte bir odaya hapsediyor onu. Odadaki bir telefondan daha önce kaçırılan ve öldürülen çocukların ruhlarıyla iletişime geçiyor. Başrolde kötü adam olarak başrolde Ethan Hawke var. O ilginç bir tercih bence. Hani Ethan Hawke'u genelde pek kötü adam olarak görmeyiz. Özellikle hani romantik filmlerde falan da oynar. Genelde de böyle bir hani iyi insan havası var kendisinde. Burada hani ilginç bir rolde. Filmin de bu açıdan iyi olduğu söyleniyor. Scott Derrickson zaten daha önce korku filmleriyle tanıdığımız bir isim. Bir önceki Doctor Strange'in de yönetmeniydi.
Son olarak Yumrukları Gevşetmek.
Yumrukları Gevşetmek Rusya'nın geçen sene Oscar'a gönderdiği film. Bunu da Uçan Süpürge'de izlemiştik. Bir genç kadının aslında sıkça görebildiğimiz bir büyüme hikayesi gibi baskıcı bir babası ve abisi var. Aslında şey de hissediyoruz hani filmde bu hani kızı baskılamakla birlikte bir sevgileri de var hani kıza karşı ama hani onların da kendi belki yetiştikleri durum, yaşadıkları, çünkü daha önce yaşanan bir takım olaylar var. Yaşadıkları kızlığını, kız kardeşini bir miktar baskılamak zorunda hissediyorlar. Tabii hani onayladığımız bir şey olarak <laughs> söylemiyoruz bunu. Buradaki işte kızın aslında büyüme hikayesi bir miktar o küçük bir kasabada geçiyor zaten, bir maden kasabasında. Çok tanınmıyoruz, Rusya'nın çok tanımadığımız bir bölgesi. Oradan çıkma hikayesini anlatan başarılı diyebileceğim bir drama diyeyim.
Peki haftanın diğer filmlerinden de söz edelim sadece isimleriyle o zaman.
Evet, bu hafta çok film girmedi. 6 tane film var. Gizemli Köy yerli korku filmi. Çılgın Kuşlar animasyon. Çok kaliteli bir animasyon gibi durmuyor, onu söyleyeyim. Sünnet Çocuğu da haftanın yerli komedi filmi, Aydemir Akbaş başrolde.
Çok teşekkür ediyoruz. Yine bu sezonda da bizi yalnız bırakmadınız. Çok önemliydi bizimle paylaştığınız öneriler. İyi ki varsınız. Sağ olunuz efendim.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum. Eylül'de umuyorum. Görüşmek üzere.
Sağlıklı olalım, bir arada olalım. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
İyi günler.